Biz de Cumhuriyet tarihinde damgasını vuracak bir seçime doğru gidiyoruz. Ve bu on dört Mayıs seçimleri için her türlü seçim güvenliğini, her türlü tedbiri almak zorundayız. Çok çok dikkatli olmak zorundayız. Çünkü önümüzde tam demokrasiye giden yolun ayrımı var. Tek kişinin dağarcığıyla, keyfi kararlarıyla yönettiği ülkeyi ortak akılla, katılımcılıkla, istişareyle yönetmenin de eşiğine gelmiş bulunmaktayız. Ülkemizi özgürlük ve zenginlik limanına sağ salim yanaştırmanın şafağındayız. Biz bu seçimi açık ara kazanmayı hedefliyoruz. Açık ara. Ama burada kazanmak için ön hazırlığımızın da sağlam olması gerektiğini çok çok iyi biliyoruz. Tam da bu nedenle Altılı Masa çalışmalarında seçim güvenliği ile ilgili bir komisyon kuruldu. Biliyorsunuz bizden İdris Şahin Bey'in e, partimizi temsil ettiği komisyon. Ve komisyonumuz seçim öncesi, seçim sırası ve seçim sonrası olmak üzere üç ayrı zaman planlamasını yaptı ve bu planlamaları da kamuoyuyla paylaştı. Biz Millet İttifakı'nın seçim güvenliği konusundaki işbirliği çalışmalarımıza aynen devam edeceğiz. Oradaki çalışmaların içinde bizzat bulunacağız. Ayrıca ülkemizde seçim güvenliği amacıyla çalışan biliyorsunuz çok kıymetli sivil toplum kuruluşları da var. Sivil inisiyatifler de var. Biz onlarla da iletişim içinde olacağız. Bütün bunlara ek olarak Deva Partisi olarak biz seçim güvenliği ile ilgili kendi sistemimizde artık oluşturmuş bulunmaktayız. Yani kendi oluşturduğumuz sistem altılı masada yaptığımız işbirliğine, sivil inisiyatifle yaptığımız, içinde olduğumuz diyaloğa ek olarak oluşturduğumuz kendi sistemimiz.